Bu galaktik macera esrarengiz başladı. Yunus ile Mehmet'in ağlarına
Getirdim başkanım. 150 kişi geldi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Asırlardır bekler imiş kurtarmanın zamanı. Tayfa
Çok heyecanlı, çok meraklı hissediyorum.
Çok heyecanlıyım. İlk defa buraya geliyorum.
I feel excited for my kids. Should be good, yeah, I'm looking forward to it.
Şimdi Rafadan Tayfa'nın fanlarından biri de ben olduğum için o yüzden Asil de öyle. Her yaş grubuna artık hitap ediyor. Yani gerçekten Türkiye'nin neler yapabileceğini, Türk insanının neler yapabileceğini, bizim de artık bu anlamda bir şeyimiz olduğunu, vizyonumuz olduğunu gösteren bir iş Rafadan Tayfa.
Biz ailecek hayranıyız.
Hayır.
O yemekleri, baklavaları yemesine bayılıyoruz.
Macera çok fantastik, fantastik.
Türkiye'nin markası yeni bir vizyon ortaya koydu. Galaktik Tayfa. Biz çocuklarımız, gençlerimiz uzayla ilgilensinler istiyoruz. İsmail Bey de sağ olsun güzel bir vizyon ortaya koydu. Biz de kendilerine destek olduk. İnşallah teknoloji ateşini, uzay ateşini çocuklarımızın gönlünde yakmayı başaracağız. O çocuklarımız da çok başarılı işlere ileride imza atacak. Güzel bir akşam, ilgi güzel. İnşallah herkes memnun kalır.
Yani heyecanlıyım film için de.
Öyle mi?
Evet.
Tüm zamanların en çok izlenen yerli ve yabancı animasyon filmi unvanına sahibiz. Ama şu an çok daha güçlüyüz. Çünkü TRT ortak yapımı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın muazzam bir desteği var. Kültür Bakanlığımızın muazzam bir desteği var ve yurt dışında YTB yani yurt dışı Türkler ve Akraba Topluluklarının muazzam bir desteği var. O yüzden tüm gücümüzle çalışıyoruz. Çünkü Rafadan Tayfa sadece arkadaşlarımızın değil, anne ve babalarının, dede ve nenelerinin, yani üç kuşağın çok keyifli vakit geçireceği bir film.
Ben daha çok denk gelmiştim. Nasip olursa bir daha izleyeceğiz. Tabii ki milli proje, çok gurur duyduk. İnşallah bakalım. Şimdi izlemeye gidiyoruz. Emeği geçen herkese eline sağlık diyoruz.
Gel bakalım, hoş geldiniz. Hoş geldin, nasılsın? Hadi bakalım.
Tayfa galaktik, bu macera galaktik. Zobi sempatik, tayfa yine medyatik. Roket uçtu uzaya, çok iş düştü tayfaya. Heyecan dolu.
Rafadan Tayfa Türkiye'nin bir markası. Bildiğiniz gibi son dönemde Türkiye'de hem dizi sektörü hem animasyon sektörü genç yeteneklerimizin de sayesinde oldukça güzel bir ivme yakalamış durumda. Bu manada Rafadan Tayfa'yı biz çocuklarımıza geleceğin teknolojilerini öğretmek için nasıl kullanırız diye İsmail Bey'le istişare ederken Galaktik Tayfa fikri ortaya çıktı. Çocuklarımıza teknolojiyi, uzayı sevdirecek neler yapabiliriz diye yola çıkmıştık. Bu manada işte o filmin galasını gerçekleştiriyoruz.
Tabii Rafadan Tayfa'nın ayrı bir önemi var. Rafadan Tayfa aynı zamanda teknolojiyle birleştiren çağımızın yeni nesil filmini oluşturuyor aslında. Animasyon konusunda, animasyon prodüksiyonları konusunda bu teknolojinin Türkiye'de gelişmesi konusunda da bir öncülük eden bir filmimiz.
Aslında TRT Çocuk ilk kurulduğu günden bu yana Türkiye'de animasyon sektörünün lokomotifi olarak hareket ediyor. Öncü rolünü oynuyor.
Tayfa galaktik, bu macera galaktik. Zobi sempatik.
Milli teknoloji hamlesinin son meyvesi olan hibrit motorlu milli ve özgün roketimiz yörüngeye ulaştı.
Roket uçtu uzaya, çok iş düştü tayfaya. Heyecan dolu macera.
Bizim özümüze uygun karakterlerin bir çocuklar için sembol olması ve bizim özümüzü anlatan bir yapısı olması benim çok hoşuma gitti.
En tatlı olan Zobi'ydi bence.
Çok eğlenceliydi, çok gurur vericiydi. Yer yer gözlerim dolmadı desem yalan olur. Aynı zamanda çok eğlenceliydi de.
Rafadan Tayfa'nın 3. sinema filmi Galaktik Tayfa sinemalarda.